Yani bir kere bunu bir kere kabul etmemiz lazım. Yani bir toplanma yeridir. Yani beş vakit namazın idame ettiği, değil mi efendim, bir cami olayı. Yani büyük çoğunlukla biliyorsunuz Alevilerin e, şeyleri de cenazeleri de cemevinden kalkmıyor. Yani camilerimizden kalkıyor. Ama hedef eğer bir ayrı bir dine doğru gidersek oraya. Bakın cem
Cemevi'den kalkan cenazeler de var.
Var var, cemevinden de kalkıyor.
var ama şöyle bakın e, orada e, yani benim söylediğim gibi yani toplumun en çok ihtiyacı olan kutuplaşmanın, yani dede e, şeye başladığı zaman önce bu toplumun ve bu cemaatin içerisinde hiç kimse küs olamaz diye başlıyor.
Var canım.
Herkes burada küs olan varsa bu cemaatin içerisine girmesin diyor. Yani bu ne kadar güzel bir şey. Toplumun en çok ihtiyacı olduğu şey bu. Yani onu ifade etmeye çalışıyorum. Yani önce yani o çera vakti dediğimiz olgu, yani bilimsel olarak da ifade edeyim. Yani işte bizde mumla ifade, çera mum anlamındadır. Ama o ışıkla başlayan ve de bu toplumun içerisinde hiç kimse birbiriyle küs olmasın, hiç kimse kutuplaşmasın diye başlıyor. Yine altmış dördüncü hükümetin tekraren ifade etmek istiyorum. Ee, e, bu önemli. Mesela kendileri diyorlar ki, burada ben benimsedim doğrusu, dedelerin devletten maaş alması inancı zedeler diyorlar. Yani kendileri ifade ediyorlar.
Evet, kimisi söyledi.
Yani devletler, yani kendileri ifade ediyorlar ve biliyorsunuz her şey bir ortaklaşa bir imece usulü. Hakikaten yani gelen oraya yiyeceğini getirmesi, onlar durması ve her cem şeyinden sonra birlikte bir yemek yenmesi e, olgusu var ki yani bunu e, toplumun en çok ihtiyacımız oldu. Yani kutuplaşmamanın olduğu bir toplum. Bence e, bu e, çok güzel. Tabii ne için? Bir tane kişinin orada bulunması lazım. Neticede bir mezarlığa bile bir bekçi atıyorsunuz ki be, öyle atadığınıza göre. E, tabii cemevinin işte ışıklarını söndürecek vesaire, ışıkları yanması için para verilmesi. Her zaman da para bulunmuyor yani söyleyeyim.
Ama camiler şey mi yapıyorlar?
Ben e,
Sözünüzü bölmeyin Kenan. Camilerin o giderler içinde para toplanıyor, öyle bir durum mu var?
Yok. Camiler bazen kendi giderlerini karşılayamıyor.
Makbuz karşılığı.
Yani neticede bir
makbuz karşılığı.
Bağış toplama
Tabii.
şey
hakları var.
Tabii tabii makbuz karşılığı.
toplanıyor, bir paralar cuma çıkışları.
Her, her şey kayıt altında. Makbuz karşılığı.
Her şey evet. E,
Para
Yok yok,
tamamıyla.
bağış alınan.
makbuzda bir sorun yok. Eminim bir yere de gitmiyordur.
Tabii.
Şimdi cami...
Makbuzda kesiliyordur da. Yani bu uygulamanın sebebi camilerin giderlerini karşılamak değil mi orada toplanan?
E, hayır Melih.
Öyle mi?
Or, orada toplanan
Ek, ek,
Özür dilerim.
bağışlar dernekler tarafından toplanıyor.
tabii dernekler.
Cami Yaptırma Derneği ya da
Cami dernekler.
Ha, onlar da
Caminin eksiklikleri.
Cami İhya Derneği. Mesela o cami var orada diyelim, Anadolu Hisarı Camii.
Tabii.
O caminin bir de derneği var.
Bir de derneği var.
O dernek aynı zamanda caminin bazı bakım onarım ekstra işlerine bakıyor ama elektrik, su vesaire giderler Bütçeden karşılanıyor.
tamam. Yani şunu demek için sordum bunu. Devlet karşılıyor. Tabii. Ama o parayı topluyorlar, caminin bir şeyini tamir ediyorlar,
Devlet karşılıyor.
Tabii tabii.
ek yapıyorlar.
Tabii ki. Tabii, tabii, tabii.
Eksiklerine.
Anladım. Yani bir öyle bir
Tabii.
Yani şöyle,
para, e, sivil bir şey de dönüyor.
Tabii. Ya da dayanışma maksadıyla da
evet.
Anladım.
toplanabilir. O, o anlamda oluyor.
Şunu söyleyerek söyleyeyim. Mesela Kemal Kılıçdaroğlu'nun burada söylemiş olduğu, yani Alevilerin maruz kaldığı hak ve özgürlük eksikliklerini gidereceğimiz demesi onları adeta bir başka azınlık toplumu haline getirir ki bu yanlış.
Hmm.
Yani oradan çıkartacağımız sonu, yani hak ve özgürlüklerine konusunda çok daha konusunda getireceğimiz düzenlemeler. Yani hak ve özgürlükler konusunda ben gayet cemevinde her toplantılar yapılıyor. Perşembe akşamı gidersiniz, bakarsınız her cemevinin ışıkları yanar.
Cumhurbaşkanı geçen gün oradaydı ama herhalde dediğimiz gibi bu statüyle ilgili bir hani o konular ekseninde
Yani
Yani statü biraz biliyorsun farklı bir tartışma.
gelişecek.
Yani statü dendiği anda e, ibadethane devreye giriyor.
Evet, Kemal Bey onu mu kastediyor acaba?
Bu tartışma başka bir şey.
yani ama tabii ki bizim e, kurulurken Türkiye Cumhuriyeti'nin kurulması çok önemli. Din, edyan, diyane. Yani bütün dinleri içerisine kapan, e, içerisine alan bir Diyanet İşleri Başkanlığımız var. Yani bütünleştirici, bitişken yapıda. Yani Cumhuriyet'in kuruluş felsefesine girdiğimiz zaman e, bana kalırsa hepsini kapsıyor.
Ama işte doksan yıldır
Peki Diyanet şunu soracağım ama Diyanet